이리 오세요. 여기. 돼.

O pastaneye bırakacağım. O pastaneden ayrılacağım. Anlıyor musun beni? Abi eve para getir ama ama sana öğreniyorum. Senin neyi sanatını öğreniyorsun? Neyin sanatını öğreniyorsun? Neyi sanatını öğreniyorsun? Yürü! <laughs> Yürü! <Yine, yine. gülüyor> Utanmıyor musun lan elin adamlarına, pastane köşelerine, el ele? Hey! Dostlar, Romalılar, vatandaşlar. Ben buraya Moskov Recep'i övmeye değil, gömmeye geldim. Baba, <laughs> <laughs> bana tiyatro oyunu var, onu söylüyor. <laughs> Sanık Moskov Recep Yılmaz. Kendini ruhsal ve psikolojik olarak koruyamayacak durumda olan Sayın Şadiye Yılmaz'ı defalarca kasten ve bilerek dövmek suçundan. Kızın hayatında onarılmayacak yaralar açtığından dolayı Türk Ceza Kanunu'nun 300. bendindeki a 250 maddesince onarınca! Ben küçükken senin beynini de attıydım Ruhum bile duymadı. Ne haber? <laughs> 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 Recep! Bunlar, bunlar, bunlar bizi yıllardır boynuzluyorlarmış Hatice'm. O ne o şey Sen nasıl yaparsın Recep? Bana çek vur beni. Yemin ediyorum bir damla kan akmazreceğim. Sen bunu bana nasıl yapacaksın? Bunu bana nasıl yaparsınreceğim? <laughs> Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. <laughs>